O iki tane polise falan mı?
Çê bûna wî xanî. Bir halê û zê cilê me hemû ji dolabê derxistine avêtin wara.
Fındık ne?
Klîma vekirine çikê fercê wê.
Döde veketine û derî vekirina.
Ha sen satîm en kal vekirine.
Evet.
Aç şunu vekirine. Beyaz eşya ne? Ha. Ya kolay yer incelemek.
Abi e, evinize hırsızlar girmiş. E, durumu anlatabilir misiniz?
Valla durum şey, biz Ankara'daydık beş altı aydır. Burada çalışıyorduk. Daha doğrusu hanım hastaydı. Hastaneye götürmüştük. Burada işte bulduk, çalışalım dedik bari. Döndük eve döndük. Ev her şey yerindeydi. Ondan sonra hastalandım ben. Karantinaya girdim. Babamlarda falan kalıyordum. Hanım daha Ankara'daydı, gelmemişti. Bir ara kontrole geldim. Baktım ki hiçbir şey bırakmamışlar. Bir, bir klima falan kalmıştı. Bir de derin dondurucu. Aradan iki üç gün geçti, gelip onları da almışlar. Tekrar girmişler. Hiçbir şey bırakmamışlar gördüğünüz gibi. Biz de hiçbir şey olmadığı için evde kalamıyoruz. Babamlarda kalıyoruz şu anda. Ne yapacağız bilmiyoruz.
Peki hayırseverlerden ne bekliyorsunuz?
Vallahi yardım
E, şu anda o e, beyaz eşyaları alma gücünüz var mı?
maalesef yok zaten, o olsaydı sıkıntı olmazdı ama o gücümüz de yok. Zaten durum belli, iş güç de yok. Kriz var. Ne yapacağız bilmiyoruz.
Tamam.
Hayırseverlerden e, görmelerini istiyoruz. E, mümkünse yardım edebilirlerse memnun oluruz.
İkinci sefer geldiklerinde geri kalan bütün eşyaları zaten bir klima, bir derin dondurucu kalmıştı. Bir de muslukları sökmüşler. Hiçbir şey bırakmamışlar.